Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olarak, videoların altına yorum bırakarak bizlere etkileşim anlamında destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca bu desteği maddi olarak yapmak istiyorsanız da katıl butonuyla ve de yeni gelen teşekkürler butonuyla bunu sağlayabilirsiniz diyorum. Açıklama kısmından da Telegram grubumuza katılabilir, Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3. video olarak Anadolu Isuzu şirketinin bilançosunun incelemesini yapacağız. Şimdi hemen öncelikle kalemlerimize bakalım. Yani kalemler derken burada bilanço kalemleri var. Bu kalemlerden ilki de net satışlar. Şimdi net satışlara baktığımız zaman çeyreksel bazlı bakıyoruz öncelikle. Şimdi çeyreksel bazlı baktığımız zaman geçen sene 611 milyon olan satışlarımız 1.7 milyar TL'ye gelmiş. Neredeyse 3 kat civarında bir artış var. Oldukça başarılı. Şimdi FAVÖK'e baktığımız zaman bakın 64 milyondan 299 milyona gelmiş. Yani yaklaşık 4,5-5 kat arasında bir artış var. Bu anlamda da yine oldukça iyi, güzel bir artış olduğunu söylememiz gerekiyor. Şimdi net kâra baktığımız zamansa 17 milyondan 281 milyona inanılmaz bir artış yakaladığını söylememiz gerekiyor. Oldukça güzel. Şimdi net borca baktığımız zaman net borcumuz da 825 milyondan 1.2 milyar TL'ye çıkmış. Bu ne yazık ki çok olumlu değil. İşletme sermayesine baktığımız zamansa 991, yani 1 milyar TL'den 1.48 milyar TL çok ciddi bir yükseliş yakalamış. Oldukça güzel. Öz kaynaklara baktığımız zamansa 1.6 milyar TL'den 1.9 milyar TL yaklaşık olarak çıkmış gözüküyor. Bu da oldukça güzel. Yani bilançoda bir tek net borç artışı sıkıntılı. Onun dışında gayet iyi şu ana kadar. Şimdi karlılığa baktığımız zaman burada brüt kar marjımız geçen sene %17,5'lardaymış ve son gelen bilançoda %21 olarak gerçekleşmiş çeyreksel anlamda, oldukça güzel. Burada FAVÖK marjına baktığımız zaman geçen sene %10 civarındayken bu sene %17 olmuş 3. çeyrekte, yine bir artış olduğunu söylememiz gerekiyor. Yine başarılı diyebiliriz. Net kar marjına baktığımız zamansa geçen sene %3 olan yaklaşık olarak net kar marjımız bu sene %16 olarak gerçekleşmiş 3. çeyrekte, yine oldukça başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi çarpanlarımızdan hisse başı karına baktığımız zamansa 8.37'ye çıkmış durumda. Yani şirket sermayesinin 8 katından daha fazla net kar elde edebiliyor. Oldukça başarılı diyebiliriz yine hisse başı kar anlamında.
Şimdi Anadolu Isuzu'nun bir de 9 aylık durumuna bakalım. Şimdi satışlara baktığımız zaman %170 artarak 1.48 milyar TL'den yaklaşık 4 milyar TL'ye gelmiş. Oldukça güzel. %170 TÜİK enflasyonunun üzerinde, ENAG enflasyonunun altında ama brüt kâra baktığımız zamansa %236 artarak yani 286 milyondan 962 milyona gelerek ENAG enflasyonu da geçmiş durumda. Yine brüt karımız gayet güzel diyebiliriz burada. Esas faaliyet karına baktığımız zamansa 108 milyondan 442 milyona gelmiş. %309 artarak yine gayet başarılı. FAVÖ'ye baktığımız zamansa 163 milyondan 662 milyona geldiğini görüyoruz. %305 artmış yine FAVÖ'müzde. Net dönem karına baktığımız zamansa 40 milyondan 531 milyon TL'ye geldiğini ve yaklaşık %1200 arttığını görebiliyoruz. Oldukça güzel. Yani burada satış dışında diğer kalemlerimiz ENAG enflasyonun üzerine bile çıkmış, oldukça başarılı diyebiliriz. Şimdi Anadolu Isuzu'nun biraz da nakit kısımlarına bakalım. Dönem varlıklara baktığımız zaman 3.2 milyar TL'den 3.75 milyar TL'ye gelmiş. Oldukça güzel. Kısa vadeli yükümlülüklere baktığımız zamansa 2.9 milyar TL'den 3.34 milyar TL'ye geldiğini görüyoruz. Yani kısa vadeli yükümlülükler burada dönem varlıklardan düşük, bu anlamda bir sıkıntı yok. Duran varlıklara baktığımız zamansa duran varlığımız 1.6 milyar TL'den 1.8 milyar TL'ye gelmiş. Bu süre zarfında da uzun vadeli yükümlülüklerde 321 milyon TL'den 324 milyon TL'ye gelmiş. Yani uzun vadeli yükümlülüklerimizin sabit kaldığını görebiliyoruz hemen hemen. Yani burada bir sıkıntı yok. Yani burada yükümlülüklerin çok fazla sıkıntı yaratmadığını düşünüyorum dönem varlık ve duran varlıklar açısından. Şimdi gelelim biraz da oranlar kısmına. Cari orana baktığımız zaman 1.12, 1'in üzerinde olması güzel ama 1.5'un üzerinde olsa daha garanti olurdu. Geçen çeyrekte bu rakam 1.11'miş. Yani çok fazla bir değişme olmamış. Likit orana baktığımız zamansa 0.64. Bakın bu biraz düşük kalmış açıkçası. 0.69'dan 0.64'e düşmesi de yine çok olumlu değil. Yani likit oran dışında cari oran yine kabul edilebilir ama likit oranda biraz düşük kaldığını söylememiz gerekiyor. Şimdi Asuzu'nun sektörel bazlı durumuna bakalım. ASUZU ödenmiş sermayesi 84 milyon TL olan bir şirket. Yani çok düşük bir ödenmiş sermayesi olduğunu söyleyebiliriz. Piyasa değerimiz 18,5 milyar TL, bu çok düşük değil. Halka açıklık oranımız %16, gayet güzel. Kaldıraç oranımız %65'lerde, sektöre göre iyi durumda. Net borç bölü öz kaynaklar 0.66, yine sektör ortalamasının altında. Aktif karlılığımız %12.6, sektör ortalamasının altında, bu ne yazık ki iyi değil.
Öz sermaye karlılığımız %37, sektör ortalamasının yine altında kalmış. Bu da yine çok olumlu değil. Şimdi FK'mız 26 civarında ve sektör ortalaması 12. Yani bu anlamda ne yazık ki pahalı kalmış. PDDD olarak sektörle hemen hemen eşit kalmış. FD FAVÖK olaraksa sektörüne göre yine pahalı kalmış. Piyasa değeri bölü satış olarak yine sektörüne göre pahalı kalmış. Net borç bölü FAVÖK olaraksa yine sektörüne göre iyi kalmamış. Yani piyasa çarpanlarının PD bölü DD dışında hepsinde kötü kaldığını söylememiz gerekiyor. Karlılıklar da iyi değil. Yani burada genel anlamda sektörüne göre çok parlak bir şirket yani gelmemiş bilançoya göre. Şimdi İkinci sayfamızda da tarihsel bazı çarpanlar var. Şimdi 4 senelik FK ortalamasına baktığımız zaman burada 79.18'lik bir rakam görüyoruz ve son bilançoda 26.32 gelmiş. Burada tarihsel bazı çarpanlarına göre FK'nın ucuz kaldığını söylememiz gerekiyor. PDDD'ye baktığımız zamansa 2.84'lük bir ortalama var ama şu anki PDD'de 9.76. Yani FK'daki ucuzluk ne kadar fazlaysa PDDD'deki pahalılık da bir o kadar fazla, bunu da belirtelim. FD-FAVÖK'e baktığımız zamansa 12.91'lik bir ortalama var. 22.88'lik bir çarpan var. Burada da yine pahalı kalmış. FD bölü satışlara bakarsak da 1.45'lik bir ortalama var. 3.8'lik bir çarpan var. Bu anlamda da yine pahalı kaldığını görebiliyoruz. Yani burada FK dışında diğer çarpanların hepsinde oldukça pahalı. FK olarak da oldukça ucuz kalmış ve genel bakarsak da tabii ki de genel olarak pahalı kaldığını söyleyebiliriz. Yani şirketimizin bilançosu büyüme anlamında gayet güzel ama hem sektörel bazlı hem de tarihsel bazlı baktığımız zaman bunun zaten fiyatlandığını görebiliyoruz. Bu bilançonun fiyatlandığını önceden, yani pahalı kalmasından dolayı fiyatlandığını düşündürtüyor bize. Evet, bilançoyu genel hatlarıyla beğendiğimi söyleyebilirim ama fiyatın pahalı olmasından kaynaklı olarak tabii ki burada bilançoyu beğensem de ne yazık ki burada pahalı kaldığını da belirtmemiz gerekiyor temel analiz çarpanlarına göre. Şimdi biraz da teknik olarak durumuna bakalım Asuzu'nun. Hemen grafiğimizi açalım. Şimdi Asuzu'nun grafiğine baktığımız zaman şöyle günlük bazı bir grafik çalışması yaptım. Burada bir üçgen daralması olduğunu görüyoruz. Bir de şöyle teknik yoruma geçmeden önce haftalık bazı şunu da söylemek istiyorum. Yani bu şirket bakın Eylül 2021'de, yani 20 Eylül 2021 tarihinde 15 liraymış ve 15 liradan yaklaşık 25 kat artarak 380 TL'de gelmiş. Yani aslında bilanço fiyatlanmış derken bundan bahsediyorum. Yani bir senede 25 kat oldukça fazla, bunu da belirtelim. Şimdi günlük bazı baktığımız zaman bakın günlük bazda da böyle bir daralmanın içerisinde hareketine devam ediyor Anadolu Isuzu ve bu hareketi hala yukarı doğru kırabilmiş değil. Yani burada nerelerden pozisyon almak mantıklı olabilir? Yani belki bakın şurada bir trend çizdim ben, yükseliş trendi.
Ve bu trendi, daha doğrusu trend diyelim bunu, yükseliş trendi demek çok doğru olmaz. Burada bakın 105 liradan ve 117 liradan gelen şöyle bir trend var. Bunu yukarı kırdığı zaman buradan teyit aldığı için bu trendin güvenilir olduğunu söyleyebiliriz. Yani buralara geldiği zaman yani belki alım yapmak mantıklı olabilir. Yani buralarda 200 liranın altı civarı, burada da 180 lirada destek var. Yani belki buralara gelirse almak mantıklı olabilir. Daha da altına sarkarsa da üçgenin altına doğru gelirse o zaman alım yapmak da mantıklı olabilir. Ama şu an için buralar ara bölgeler. Buralardan alım yapmak çok da mantıklı olmayabilir. Bunu da belirtelim. Ama eğer siz daha garanti bir alım yöntemi istiyorsanız da o zaman da burada yukarıya doğru kırılım beklemeniz gerekiyor. Yani bakın şu 380 ve 346'dan gelen düşüş trendinin bitmesi gerekiyor ki o zaman yani bu kırılım geldiği zaman o zaman güzel fiyatlanmaları da belki yeniden başlayabilir. Ama bu ne zaman olur onu da bilemiyoruz tabii ki. Sonuçta gelecekten gelmediğimiz için yani burada ne zaman gider, ne zaman ne olur bunu bilemiyoruz. Ama burada teknik olarak baktığımız zaman alım yapmanın mantıklı olduğu 3 tane yer var. Bunlardan bir tanesi bu trende geldiği zaman alım yapmak. Yani buralar nerelere denk geliyor? 166-167 lira civarı. Bunun daha da altına gelirse üçgenin bakın şu trende değdiği zaman alım yapmak mantıklı olabilir. Ya da yani tam çizemedim. Evet bakın bu trende geldiği zaman alım yapmak mantıklı olabilir. Onun dışında da eğer burada yukarıya doğru kırılım gelirse 380 lira ve 346 liradan gelen bu düşüş trendi biterse ve hacimli olarak bunu yaparsa o zaman alım yapmak mantıklı olabilir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur diyorum. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.